Merhaba arkadaşlar, eğer kamera tripoddayken çekim yaptıysanız ve çekim sonrası keşke kamera tripod üzerinde değil de elde olsaydı veya hafif hareketli olsaydı dediğiniz çekimleriniz olduysa bu haftaki bölümümüzde sabit çekilmiş bir görüntüye sadece Adobe Premiere programı kullanarak o görüntüyü nasıl kamera eldeymiş gibi çekilmiş havası verebileceğinizden bahsedeceğiz.
Miray ya, çok teşekkür ederim geldiğin için. YouTube kanalım ilk bölüm olduğu için acayip heyecanlıyım. Senin olmak çok güzel.
Ya ne demek, rica ederim. Ya keşke tripodumuz olsa da böyle masaya koymamız gerekmese.
Tripod nerede ki?
Ya sorma, geçen Cenk'lerde çekim yapıyorduk, tamam mı? Ve pandemi zaten böyle alelacele hazırlanıyoruz, yapmaya çalışıyoruz falan. Tripodum onda kaldı.
Ay Allah, gıcık oluyorum şu Denyo'ya ya.
Ya sorma, ben de gıcık oluyorum. Bu arada benim laptopum bozuk olduğu için montajı Kenan'dan rica edeceğim, o yapacak. Olur değil mi sana?
Keşke benim bilgisayarımda montaj programı olsaydı da beraber yapsaydık. Kenan yapabilecek mi?
Yapar tabii ya, güven sen ona.
Her şey çok güzel olsun istiyorum.
Valla zaten iyi yapar, merak etme sen.
İyi, hadi bakalım.
O zaman...
Başlayalım o zaman.
Evet. Onu olsa.
Evet, çekimlerimize bakalım.
Bakalım. Senden Kenan'ı arayabilir miyim? Tabii ki.
Al bakalım.
Alo?
Alo Kenan, ne haber?
Ya iyilik ya, montaj falan yapıyoruz, patates çimine geçiyor ya, hayret bir şey. Bak adam hala patates diyor. Neyse.
Biz şimdi Begüm'le YouTube kanalı için videosunu çektik. Ve WeTransfer'den sana gönderiyorum. Montajını yapıp gönderirsen biz de hemen Begüm'le kanalına gideriz.
Tamam, yolla gelsin.
Geldi mi görüntüler?
Evet. Heh, şimdi geldi bak.
O zaman ben bilgisayara attığım görüntüyü siliyorum. Çünkü Begüm'ün bilgisayarında hiç yer yok.
Tamam sen sil. Ben çıktı aldıktan sonra Handsbrake'de boyutunu küçültüp size öyle yollarım.
Çözünürlüğü bozulmayacak ama değil mi?
Çözünürlüğü bozulmadan boyutunu küçültüp size yollayacağım. Madem öyle bir hafıza problemi var bilgisayarın. Hiç problem değil, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz.
Evet. Aa, telefon çalıyor. Kenan. Hı. Alo Kenan.
Ya Miray, sen ve Begüm'den başka kim var abi orada? Ha? Cenk mi orada? Cenk mi çekim yaptı? Böyle sallamış falan elde. Ha?
<laughs> Yok ya. Ben ve Begüm var sadece.
Allah Allah. Çok garip abi. Yani görüntüleri ben size gönderirim, sen de gör. Yani sanki biri kamerayı elde tutmuş, çekmiş sizi yani ya.
Ha, kamerayı masanın üstüne koyduk.
Sabit değil ki abi.
Yapma ya. Nasıl olur? Bir dakika bir bakayım gönderilerine.
Siz neredesiniz şu an abi? Ha?
Begüm'ün evindeyiz.
Bu nasıl olur abi? Yani ben anlamadım yani, sehpanın üstüne de koysam bu kadar hareket etmez ki abi.
Hakikaten de çekilen görüntü sanki kamera birinin elindeymiş gibi.
Başka bir şeyler mi var acaba? Kısa Kafası Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır. Bunu yapabilmek için sabit çektiğiniz görüntünün yanında bir de kamera eldeyken çekilmiş hareketli bir görüntüye ihtiyacımız olacak. Bu iki görüntüyü Adobe Premiere programına import ettikten sonra sabit çekilmiş görüntüyü sekansa taşıyoruz. Ve sekansta hemen onun üstüne gelecek şekilde kamera elde çekilmiş görüntümüzü diğer görüntünün tam üstüne gelecek şekilde bir üst video bandına sürüklüyoruz. Sonra iki görüntüyü seçip mouse'umuzun sağ tuşuna bastığımızda çıkan menüden Nest seçeneğini seçiyoruz. Böylelikle üstte hareketli görüntü olacak şekilde iki görüntüyü birleştirmiş oluyoruz. Ve bu oluşturduğumuz görüntüye efekt kütüphanesinden Warp Stabilizer efektini uyguladığımızda bu efekt otomatikman üstte bulunan ve elde çekilmiş görüntüyü sabitlemeye çalışmak için analize başlayacak. O analiz işlemini yaparken efekt kütüphanesinde Warp Stabilizer'ın özelliklerine girip birkaç işlem yapmamız gerekiyor. Öncelikle Result değerini No Motion'a ve Method değeri için de Position, Scale, Rotation seçeneğini seçiyoruz. Efekt görüntümüzü sabitlediğinde önceden nested yaptığımız görüntünün üzerine iki kez mouse'umuzun sol tuşuyla bastığımızda görüntü başka bir sekansta açılıyor. Ve bu sekans içinde üstteki hareketli görüntüyü silmemiz yetiyor. Tekrar klipleri nested haline getirdiğimiz sekansa döndüğümüzde Warp Stabilizer diğer görüntüyü sabitlemeye çalışırken o görüntüdeki hareketleri bizim sabit plan çekilmiş görüntümüze aktarmış olduğunu görebiliyoruz. Artık bundan sonra kameranız tripoddayken çektiğiniz durgun görüntülere isterseniz kamera eldeymiş gibi çekilmiş havası verebileceksiniz.
Bu arada iletişimde kalmak ve yayınlayacağımız film çekimi konusunda birçok tiyolar içeren bölümlerimizden haberdar olmak adına da kanalımıza abone olup zil ikonuna da basarsanız çok seviniriz. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.